Odun külü kullanımı ile ilgili bugün video çekmek istedim size. Odun külünü kalkıp böyle serpiyorsunuz. İşte serpin diyorlar şeye, bahçeye. Ondan sonra işte böceklerin ne olacak? Üzerine yapışıyor. Üzerine yapıştığı için de üzerindeki işte nemi alıyor. O yüzden de böcekler tahriş oluyor. Hangi böcekler? İşte sümüklü böcek, salyangoz falan gibi. Diğerlerine sanmıyorum etki yapsın. Ya solunum sisteminden falan da etkilenmiyorlar. Hiç öyle bir şey yok. İlk yağmurda da bu arada geçiyor etkisi. Onu da söyleyeyim. Odun külünü direkt uyguladığınızda ne oluyor? Toprakta tuzluk oranını arttırma ihtimaliniz var. Aynı zamanda da alkali yapma ihtimali var. Zaten bizim topraklarımız alkali. pH'i yüksek topraklar yani. Odun külü de pH yükseltir. Tuzluğu da yükseltiyor. Bu direkt uyguladığınız için. Ne olacak o zaman o toprak? Hiçbir şey yetişmez yani. Ya da yetişen şeyleriniz, bitkileriniz dersiniz ki bu ne, ne oldu bunlara? <laughs> Böyle bir şaşırır kalırsınız. Çok ince bir şekilde belki evet şey yapılabilir, serpilebilir. Ama dediğim gibi o da ilk yağmurda bitecek zaten, boş versene. Onun için şöyle bir şey var. Odun külünü besleyici olarak kullanmak istiyorsanız ki içinde zaten kalsiyumla işte potasyum falan var. Bu kalsiyum ve potasyumdan faydalanmak istiyorum ben diyorsanız odunun külünün zehrini almanız lazım. Odun külünün zehri vardır. Zehir dediğiniz şey de sodyumdur. Sodyum da tuzdur. İşte bahsettiğim tuzluluk. İşte 10 litre suya 1 kilo odun külü koyarsınız. O böyle 2-3 gün falan kalır orada. Ondan sonra uygulayacağınız zaman o suyu alırsınız oradan. 1 kilo o karışık sudan, odun küllü sudan alırsınız. 9 litre suya ya da 10 litre suya yine karıştırırsınız. Sonra her köke 1 litre bu yeni karışımdan uygularsınız. O zaman evet potasyum işte bir de kalsiyum gibi bir fayda sağlarsınız. Tabii her odun külünde işte olan şeyler farklı. Magnezyum falan da var. Elementler de farklı. Ona da bakarsınız. Yalnız bu arada bahçeye kullanmak istiyorsanız en güzel gübre eğrelti otuyla güne bakanın sapından yakmasıyla, yani yakıyorsunuz, sapından çıkan külle olur. Onu da bir araştırın. Bana dua edeceksiniz.